Osmanlı'da kuşlara özenen bir dahi. Yıl 1632. İstanbul karla karışık soğuk bir rüzgarla sallanıyor. Galata Kulesi'nin tepesinde bir adam duruyor. Üzerinde kuş kanatlarını andıran tahta bir düzenek var. O adam Hezarfen Ahmed Çelebi. Günlerce gözlemler yaptı, rüzgarı hesapladı, kuşların hareketlerini not aldı. Halk deli dedi. Saray ise tedirgindi. Ama o, uçmayı kafasına koymuştu. Ve bir sabah Galata Kulesi'nin tepesine çıktı. Gözler onu izliyordu. Derin bir nefes aldı. Ve kendini boşluğa bıraktı. Rüzgarla birlikte süzüldü. Boğazın üstünden geçti. Üsküdar'daki Doğancılara kadar uçtu. Yaklaşık 3,5 kilometre. Sultan Murat hayretler içinde kaldı. Onu önce ödüllendirdi. Ama sonra bir şey oldu. Bu kadar zeki bir adam tehlikelidir, dedi sultan. Ve onu Cezayir'e sürgüne gönderdi. Bir daha da kimse ondan haber alamadı. Gerçekten uçtu mu? Yoksa sadece bir efsane mi? Hezarfen'in kayboluşu, hala Osmanlı tarihinin en gizemli olaylarından biri.